Efendim, Efes iki bin yirmi dört çerçevesinde savunma sanayi sergisindeyiz. Bu e, tatbikatın en keyif verici yönü burası. Niye? Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri, dünyanın en önde gelen seçkin silahlı kuvvetleri, aynı zamanda arkasında çok güçlü özel sektör ve kamu kuruluşlarından oluşan bir savunma sanayini taşıyor ve daha doğrusu sırtını yaslıyor. İşte o kuruluşlardan biri Canik. Ve hemen sizi tanıyoruz efendim.
Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Murat Yaycıoğlu.
Teşekkür ederim.
Samsun Yurt Savunma Grubu şirketlerinden Mekanik e, Anonim Şirketi'nin genel müdür yardımcısı olarak görev almaktayım.
Evet.
E, burada ekip arkadaşlarımızla birlikte hep birlikte e, Efes iki bin yirmi dört fuarını icra ediyoruz.
Şirketle ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Memnuniyetle. E, Samsun Yurt Savunma Sanayi Grubu aslında sanayici bir ailenin e, sahibi olduğu kuruluş. Yaklaşık e, altmış yıllık sanayici bir ailenin e, Türk savunma sanayisinde yaptığı bir yatırım. E, şu anda aslında baktığınız zaman Samsun Yurt Savunma Sanayi Grubu büyük bir ekosistem. Bu ekosistemin içerisinde farklı şirketlerimiz mevcut ve bu farklı şirketlerle, farklı amaçlarla savunma sanayi sektörüne hizmet vermekteyiz şu anda.
Evet.
Ee,
Şu anda da galiba e, bu üründe de gördüğüm kadarıyla uzaktan kumandalı e, ateşleme sistemleri üzerinde mi çalışıyorsunuz?
evet, uzaktan, evet, e, Remote Control Weapon Systems dediğimiz uzaktan kumandalı kule sistemleri.
Evet.
E, bu Unirobotics firmamızın geliştirdiği bir ürün. E, Unirobotics firması şu anda Samsun Yurt Savunma Sanayi'nin ürettiği e, ürünlerle alakalı olarak kule sistemlerini tasarlıyor ve e, üzerinde de yine kendi silahlarımız kullanılmak suretiyle bu ürünlerin Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk ordumuz başta olmak üzere e, dost ve müttefik ülkelerin e, gemilerine, hava araçlarına, kara araçlarına e, entegrasyonundan sorumlu bir şirket. Yazılımı e, tamamen yüzde yüz yerli ve milli e, imkanlarla yapılan ürünler. Burada görmüş olduğunuz ürüne gelirsek tam da önünde duruyoruz. Çok kısaca bilgi vermek isterim.
Tabii, buyurun.
Bu ürün bizim e, Trakon Targan ismini verdiğimiz ürünümüz. Trakon Targan'da şu anda bir radar sistemi mevcut. E, radar sisteminin yanında da tekrar kulemiz mevcut ve kulede takılı olan da Samsun Yurt Savunma Sanayi Grubu'nun ürettiği e, on iki nokta yedi kalibre e, M iki uçak savarımız takılı. Bu, evet, bu uçak savar, bundaki sistem şu anda uçak savar.
Bu uçak savar on iki.
E, bu ürünün şu anda e, ASFAT'ın projesi olan açık deniz karakol gemileriyle alakalı olarak e, test aşamaları yapılıyor. Çok yakın bir zamanda kullanıma başlanacak.
Bu açık deniz karakol gemilerinde uzaktan kumanda sistemi olarak denizlerimiz için çok önemli bir proje olduğunu söyleyebilirim.
Evet, evet. Evet, evet.
O zaman bir de şurada dikkatimi çeken bir ürün var. Ona da bir bakabilir miyiz?
Esasen e, şimdi bu ürüne geçmeden önce aslında yine Unirobotics'in bizim şirketlerimizden Unirobotics'in ürettiği kule üzerinde entegre bir sistem görüyoruz. Ama üzerinde bulunan silah otuz yüz on üç e, bir top esasen.
Bu top.
Bu top e, yine bununla ilgili e, çok yakın bir süre e, otuz milimetre otuz yüz on üç topu üreten firma A A Systems isimli Londra Ascot'ta bulunan bir İngiliz firmasıydı. Ancak Samsun Yurt Savunma Grubu yatırım yaparak bu firmayı satın aldı.
O çok güzel.
Evet, dolayısıyla şöyle bir bizim ülkemiz için önemi var.
Evet.
Osmanlı tarihinden Cumhuriyet sonrasındaki döneme bugünümüze kadar olan kısımda bir Türk şirketinin bir İngiliz savunma sanayi kuruluşunu almasına tek örnek olarak bunu söyleyebiliriz.
Bu tek örnek.
Evet, şu anda bu tek örnek. Dolayısıyla bu silahlarımız şu andan itibaren Türk mühendislerinin e, zekasıyla, onların yine yaratıcılar, yaratıcılıklarıyla ve e, tasarımlarıyla Londra'da üretilen, ancak yakın bir dönemde de e, kendi tesislerimizde Türkiye'de de üretime başlayacak olan bir e, top.
Bu aynı zamanda bir tek, teknik transfer de olmuş anladım.
Evet, evet, böyle bir e, transfer de, transfer de söz konusu.
İngilizlerden bir. Şimdi bu, bu sistemde o mu takılı?
Bu sistemde ise o takılı. Aslında az önce anlattığımızın otuz milimetre e, silah sistemiyle donatılmış hali diyebiliriz.
Evet. Evet.
E, bunun ismi de Trakon Venom. E, diğerinde Trakon.
Peki bu e, kara, hava, deniz nereye?
Bu da yine aynı şekilde e, kara, hava, deniz araçlarında oluyor. Hatta atak helikopterlerinin, Atak iki helikopterlerinin burun topu olması ile ilgili de şu anda görüşmeler devam ediyor.
O.
Bunun haricinde Havelsan'ın insansız kara aracı Barkan'da e, şu anda testler yapılıyor.
Barkan, evet, gayet iyi.
E, ekranda, L E D ekranda gördüğünüz gibi sürekli olarak bunun atış testleri yapılıyor ve kalifikasyonu ile ilgili tüm çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Aynı zamanda buradaki görmüş olduğunuz e, otuz milimetre topumuz çok yakın bir dönemde İngiliz ordusunun e, tatbikatında bizim e, Nurol e, Ejder aracının üzerinde görev aldı. Dolayısıyla İngiliz ordusu tatbikatında yine bir Türk savunma sanayisi şirketinin kara aracını kullandı ve üzerinde bizim silahımız.
Tarih tersten yazılıyor yani.
Evet, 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 evet. Bu şekilde.
<laughs> Çok hoş, çok güzel.
Evet, evet. Şimdi bu tarafa geçebiliriz.
Çok keyif aldım. Evet.
Burada da bizim M iki ailesi dediğimiz silah grubumuz mevcut.
Evet.
Ee, burada ilk başlangıçta şunu göstermek isterim. Ee, M iki Q C B yine tamamen Türk mühendisleri tarafından Samsun Yurt Savunma Grubu'nun e, ürünüdür. Geliştirilen bir üründür. M iki Q C B'nin anlamı e, Quick Change Barrel olarak geçiyor.
Ha.
Hızlı değiştirilebilir namlu. Hatta buna bir hemen gösterelim namluyu çıkararak.
Şöyle buyurun.
Evet. Arkadaşımız.
Buse Hanım.
Evet.
Ha, çok kolay.
Şimdi bunun yirmi bin atım ömrü vardır ki bu dünyadaki en yüksek atım ömrünü sunan M ikidir. Ee, ayrıca dediğim gibi sahada hız e, ve performans birbirini tamamlayıcı iki unsurdur. E, baktığınız zaman da hızlı değiştirilebilir namlunun avantajı şudur. Sahada çok hızlı bir şekilde namlunuzu değiştirerek e, tekrar e, yeniden e, müdahalede.
Yeniden yirmi binde kullanılamaz hale geliyor. Doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Wow.
E, M iki Q C B'nin bir dakikadaki atım kapasitesi yaklaşık altı yüz ellidir.
Aa.
altı yüz elli adet mermi atmaktadır. Bir üstteki modelimiz M iki F versiyonumuz. M iki F F versiyonumuz bir dakikada dokuz yüz atım kapasitesine sahiptir. Hızlı değiştirilebilir bir namlu değildir. Ancak namlunun üzerinde delikler vardır. Namluyu birazcık daha hızlı soğutmak için.
Evet.
Ee, üstteki versiyonumuz da M üç. Bunun şu anda kalifikasyon testleri hala devam ediyor. Ee, M üç versiyonu ise bir dakikada bin iki yüz adet atım kapasitesine sahiptir. Daha çok hava araçlarında kullanılır. Çünkü hava araçları da hızlı gittiği için e, hedefin üzerinden geçerken aşağıyı daha fazla etki altına almak için.
Evet. Hepsini boşaltıp evet almak için.
Burada görmüş olduğunuz ise bizim biraz önce orada söylediğim M iki F versiyonumuzun dual versiyonu. Dual gördüğünüz gibi sizin de çift versiyonu.
Çift, evet çift.
Ee, bu yine dokuz yüz artı dokuz yüz e, atım kapasitesine, kapasitesine sahip. Toplamda bin sekiz yüz adet e, mühimmatı yaklaşık bir dakika içinde hedefe atabiliyorsunuz. Bununla ilgili de çok kısa bilgi vereyim. Etkili menzilimiz M ikilerde bin sekiz yüz e, metredir. E, onun haricinde de menzili ise üç bin metredir. Dolayısıyla e, oldukça güçlü bir silahımız envanterimizde yine bulunmaktadır. Bu silahımızla alakalı olarak da şunu belirtmek isterim. E, şu anda aktif olarak Ukrayna'daki savaşta Ukrayna ordusu tarafından dört binden fazla M ikimiz kullanılmaktadır.
Şu anda kullanılıyor.
Şu anda aktif olarak kullanılmaktadır. Ee, ve saha ile ilgili, yani bir silahın e, performansı ile ilgili en fazla bilgi alabileceğiniz yer aslında e, savaş alanıdır.
Savaş alanı.
Doğru. Dolayısıyla bize savaş alanından bugüne kadar e, gelen e, çok olumlu geri bildirimler var. Bunu da ayrıca paylaşmak isterim.
Zaten bunun karşısında durmak istemem.
Evet.
Yani <laughs> dakikada bin sekiz yüz bunun attığı merminin karşısında durulmaz.
Evet.
Ee, Allah da kimseyi onun karşısına düşürmesin.
Evet. Evet.
Efendim çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.